Make the ground shake.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün FIFA 16 Ultimate Team'in yeni bölümünde daha beraberiz. Bugün sizle maç yapacağız. Beşiktaş'ın kadrosunu kurduğumu bildiğiniz gibi. Rodolfo hariç neredeyse, bakayım bir de, aynen Rodolfo hariç şu andaki takımla aynı neredeyse. Bununla bugün maç yapacağız, bakalım nasıl olacak. 100 kimyamız var, 78'de reytingimiz oldu. Maçımıza geçelim. Ve ayrıyeten bu videolar için gerçekten çok uğraşıyoruz. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten bu bizi bayağı motive ediyor. Evet, maçımıza tekrardan geçelim. Nereye bastık ya? Evet, maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Evet, rakibimizi buldu. Hemen biz de Beşiktaş'ın şu formalarını giyelim. Rakibimiz de kırmızı formalarını giydi. Haydi bakalım. Rakibimizin takımı geliyor şimdi. 79 rating, 88 kimyası var. Kimyası biraz kötü ama. Lan bu ne yapmış? Stopere orta sahaya koymuş. Sağ bekin stopere koymuş. Oho kardeş, sen bayağı karıştırmışsın. Forvet'i sağ kanata koymuş. Normalde kadrosu iyi ama mal gibi dizmiş yani, böyle kadro mu olur? Evet, maça başlıyoruz.
Fasten your seatbelts. This should be fantastic.
Haydi bakalım. Debussy kaptırdı.
Now you've got your chance to check on the lineup for the home team.
Bizde top. Olcay. Olcay. İyi geçtik.
Tolga Zengin starts in goal.
Oğuzhan.
Mario Gomez is the lone striker today.
İyi verdik. Atiba'nın pası Gomez.
Mario Gomez! Great stop.
Aha, çıkarttı lan. Lan Gomez, onu nasıl atamıyor? Schweinsteiger. Evet, bunu da nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum abi. Wilshere. İyi aldık. Oğuzhan. Oğuzhan. Verdik pasımızı Atiba.
Hutchinson.
Gomez. Gomez iyi döndü.
A good try.
Gomez.
Beat the goalkeeper, beat the post.
Gomez kafana. Onu nasıl tutturamazsın Gomez ya. Atiba vuruyor kafayı. Seken top.
Danny Welbeck.
Bizde faul var.
Well, that could have been an early booking for the offender.
Hakem bir şey yok orada ya. Omuz omuz artık o.
I wouldn't have been surprised, but the referee's taken a slightly lenient view, I think.
Zuma kullanıyor. Faulü. Pası Wilshere. Wilshere vuruşu.
It's another very good save, and it didn't get away from him, the ball either.
Top bizde, güzel. Hadi hemen başlayalım. Gomez. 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 Kafana Gomez. Quaresma yağlı.
On the attack here.
Quaresma. Quaresma.
And the cross is in.
Quaresma. Ortamız mal gibi ama top bizde.
The score!
Oğuzhan. Oğuzhan. Oğuzhan Özyakup. Oğuzhan Özyakup. 90'a vurduk be. Yok böyle bir şey. Quaresma'nın ortası mal gibi.
Into the keeper's arms, but not this time.
Oğuzhan mükemmel attı.
Top left, wonderful.
Bakalım. Aldı Sosa.
So the first goal, it's 1-0.
Sosa. Kaptırdık. Wilshere. Schweinsteiger. Pası Zuma'ya. Defans stoper bir Zuma orta sahada oynuyor. Evet, şimdi Rodolfo. Sosa.
Hutchinson.
Atiba. Veremedi Atiba.
Schweinsteiger.
Schweinsteiger. Oo, bayağı bir biçtik adamın ayağını yerden kestik yani.
Referee quick early in the game to give the foul. Well, it is an early yellow card here, and that rather sets the tone, perhaps, this referee.
Marcelo ayağını kırdı herifin.
He might, I don't know, live to regret it.
Pasta kullandı Friki.
The player <laughs> might certainly live to regret it.
Zuma. Zuma.
We might, and it'll be interesting to see if that affects his game, because he's on a tightrope now.
Zuma. Abi, stoper o adam. Stoper orada niye oynatıyorsun? Allah'ım ya. Şöyle verelim gitsin pasımızı. Sosa vurdu kafayı. Kısa düştü. Bir daha kısa düştü. Navas. Navas. Çekti topu. Navas gidiyor. Pası Wilshere.
This is going well.
Vurdurma, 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 vurdurma. Gözünü seveyim vurdurma.
Opportunity now. Jack Wilshere! Taking the chance with the shot there.
Yeah, I thought he might have done better there.
Vallahi adam iyi geçti de mal gibi vurdu.
Had a bit of time and space. Good position.
Tolga'nın pası İsmail. Atiba. Atiba'nın pası kötü.
Pablo Zabaleta.
Zuma. Schweinsteiger. Yapma abi. Yapma Zuma.
Zuma!
Zuma karşı karşıya.
Can he do it? Goalkeeper with a textbook save.
Tolga aldı. Ulan o Zuma yerine başka bir adam koysam var ya şu an attıydın bir tane.
Keeps the ball in his grasp.
Olcay. Atiba. Atiba gidiyor. Kaptırdık. Navas.
Onto the attack now.
Navas'ın pası Carroll.
Carroll!
Carroll.
Space to try and hit it now.
Vurdu Tolga.
Oh, great work by the keeper.
Tolga kalesinde devleşti be ya.
Well, this is a corner, and they've got to defend properly against it.
Helal olsun be. Hadi abi artık bir toparlanın hadi.
Zuma!
Vuramadık. Evet, top bizde değil hala.
No nonsense defending from him.
Zuma. Navas. Vurdurma. Bek vurdurmadı.
Got room to hit this.
Aha penaltı. Vallahi penaltı yapıyorduk.
Well, he's taken a touch there off the defender. It will be a corner.
Arka arkaya korner kullanıyor rakibimiz. Bari bir şunu bir atlatalım hadi. Güzel.
Space for the shot.
Yapma, vurdurma. Çok iyi.
Managed to stop the ball going.
Abi mal mısınız?
Carroll! Wonderful save.
Çok iyi çıkarttık bir tane daha. Hadi kontra atak Sosa.
Had to really reach out for that.
Sosa geçti. Sosa onu da geçti. Sonra mal oldu.
Given the ball away now.
Baya güzel mal olduk yani. Otamendi. Otamendi pası iyi. Zuma.
Splendid goal.
Gol ama offside.
It's offside. That's what the assistant has said.
Allah. Oh, iyi ki offside vallahi, yoksa adam baya şu an baskılı oynuyor.
Well, when he looks back on that, I think he might be a bit disappointed, because the striker seemed to time his run really well.
İsmail. Yine pas hatası yaptık. Olcay. Oğuzhan. Atiba'nın pası Sosa.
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 Gomez.
Evet, şaşırttık rakibimizi. Oğuzhan.
And tackling is a real skill.
Oğuzhan yapma be. Yapma be Oğuzhan be.
Schweinsteiger.
Rodolfo aldı. Yine hatalı pas. Arka arkaya sürekli hatalı pas yapıyoruz.
Andy Carroll.
Navas. Navas gidiyor. Geçti bizi. Navas.
They've opened them up here.
Navas.
Got in the way of that, blocked it well.
Çok iyi engelledi. Marcelo.
Well, they're defending the corner now. They're lining up for it.
Adam deliriyordur ha, atamadı bir türlü.
İyi orta gelir.
He's kept it out.
Vurdu. Tolga.
It's another corner.
Tolga. Bugün efsane çıkartışları var. Yine bir orta geliyor.
Well, he's hit it hard and true, but the goalkeeper doesn't have to move.
Tolga tuttu. Haydi bakalım. Olcay. Oğuzhan'a doğru. Oğuzhan. Oğuzhan. Oğuzhan gidiyor. Arkada top. Şimdi Olcay. Şimdi Oğuzhan'a tekrar.
Here comes the cross.
Oğuzhan'ın pası. Gomez. Gomez mükemmel attık be.
They wanted to do it today. You could understand that.
Adam bastırdı bastırdı biz attık.
Pressure on them because it is such a reward, such an honour to be champions.
Gomez. 2-0 yaptık.
The players come out and they're doing it in style.
Çok iyi bir gol attık.
I can't see it not happening now.
Atiba aldı. Atiba'nın pası Oğuzhan.
Not always easy these occasions because there is a tendency to tighten up, but not with these players.
Oğuzhan. Tekrar Oğuzhan top.
They've come out, they play with freedom.
Oğuzhan'ın pası. Gomez. Gelmedi Gomez'e.
Kurt Zouma.
Zuma'nın pası Schweinsteiger. Carroll. Carroll. Aldık ondan topu. Marcelo.
Sosa.
Sosa. Oğuzhan'a doğru. Oğuzhan önümüze kaldı top. Oğuzhan. Oğuzhan.
Goalkeeper has to go and get the ball for the goal kick.
Oğuzhan ne yaptın Oğuzhan? Oğuzhan gözünü seveyim ne yaptın? Kalecisi Begovic başlattı. Vurdu kafayı Zuma. Zuma'nın pası Schweinsteiger.
Kurt Zouma. That will help ease the pressure.
Andreas Beck.
Sosa.
Sosa. Onun pası iyi. Offside var mı?
Well, the flag's up.
Evet. Offside.
He's frustrated because he is caught offside. Maybe he made his run a bit too soon.
Başlıyor Otamendi ile. Otamendi. Vurduk topu.
Hutchinson.
Atiba. Atiba biraz bas Atiba. Olmadı. Moreno.
Now Bastian Schweinsteiger.
Schweinsteiger. Schweinsteiger. Evet, top bizde değil.
Well, they're back defending and they've cut the pass out there.
Hala bizde. Yine bir hatalı pas.
And maybe that will ease the pressure.
Kalecisi çıktı. Begovic. Begovic vuruyor. Rodolfo vurdu kafayı. Andreas Beck'in pası Atiba.
Hutchinson.
Yine bir hatalı pas.
Kurt Zouma.
Zuma. Zuma'ya gelmedi tekrardan. Sosa.
Sosa.
Sosa'nın pası. Gomez alabilir mi?
Mathieu Debuchy.
Alamadı. Zabaleta. Welbeck. Welbeck iyi geçti. Aldık Sosa'yla. Hadi. Haydi koçum. Hadi Gomez.
That's an easy interception because the pass wasn't really a very thoughtful one.
Gomez Allah belanı vermesin Gomez. Yapma be Gomez. Schweinsteiger.
The fourth official has held up the board to say 4 more minutes.
Evet, top bizde Marcelo. Atiba. Atiba gidiyor. Atiba'nın pası. Olmadı.
Kurt Zouma.
Zoom aldı. Evet, dışarıda top. 2-0 yeniyoruz yani, iyi. Hadi bakalım Olcay. Olcay. Olcay'la gidiyoruz. Olcay. İyi geçti Olcay. Olcay'ın pası. Mario Gomez.
Here's a chance.
Onun pası Oğuzhan. Oğuzhan. Oğuzhan attı. 3-0 yapıyoruz. Evet, rakibimiz bastı ama biz bulduğumuz pozisyonlarla 3-0'a getirdik.
Well, there is a big difference between these two teams, and that goal
Evet, adam oyunu durdurdu. Nerede maçtan çıkacak? Evet, maçtan çıkıyor arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.